Gündem özel devam ediyor. Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'la birlikteyiz. Gündemin en sıcak maddesi MGK belgeleri ve fişlemeler. Şimdi şöyle bir tartışma yürüyor. Devletler insanlığa karşı işlediği suçları bir takım kanunlarla sır kavramı içine sokar ve bunları saklamaya çalışır. Biz Susurluk olaylarını, işte daha geçmiş dönemde yapılan fişlemeleri, dindar ve muhafazakar vatandaşlarımıza yönelik yapılan fişlemeleri bu şekilde devletlerin suç olarak sakladığı ve bunları açığa çıkaran başarılı gazeteciler sayesinde öğrendik. Yani devlet insanlara karşı suç işler, bunu da saklar. Bunda bir şey yok. Fakat burada tartışma şöyle ilerliyor. Fişlemenin, mesela Sayın Arınç dedi ki bu belgeleri açıklamak, bulmak, yayınlamak bir gazetecilik başarısıdır ama kanunen suçtur. Çünkü MGK devletin mahremidir. Devletin mahremini açığa çıkarmak kanunlara göre suçtur dedi. Şimdi gazetecilik başarısı olduğundan kimsenin şüphesi yok. Müthiş bir başarıdır. Devletin insanlara karşı işlediği suç ortaya çıkmıştır, açığa çıkmıştır. Bu çok net. Ama burada şu da tartışılıyor hukuken. Ya devletin MGK'da o yaptığı da suç deniliyor, fişleme. Ne diyeceksiniz buna?
Tabii önemli bir belge olarak ben şahsen düşünüyorum. Özellikle iktidarın bu zamana kadar kendi varlıklarını hep mağduriyetleri üzerinden tarif ederek geldiği noktada. Geçmişte başta şehit başvekilimiz Adnan Menderes olmak üzere Yassıada duruşmalarında müstesni ifadelerle içinden süzülerek geldikleri gelenekte dahil olmak üzere zaman zaman imalarla dik duramadı. 9. Cumhurbaşkanımız Sayın Demirel'e asker her düdük çaldığında şapkasını alıp gitti gibi ifadeler. Rahmetli Erbakan Hoca'ya başbakanlığı döneminde dik duramadı, imzaladı diyenler ki bir hafta bile orada imzalamamaya gayret etmiştir.
Dik duramadı dediler.
O dönem içerisinde Başbakan Yardımcısı olan Abdüllatif Şener'in kamuoyuna yansıyan açıklamaları var. Hiç böyle bir direnç olmadığı, kuzu kuzu imzaladıklarını ifade etmişlerdir. Bence demokrasi anlayışları için ciddi bir turnusol testidir ve ikiyüzlülüklerini, maskelerini indirmiştir. Bu saatten sonra ancak söylenecek sözler, tevil götürmez zırvalıkları Sayın Arınç'a da, diğerlerine de, büyük parti sözcülerine de tevil etmek, açıklamaya gayret gösterme çabaları olarak değerlendiriyorum. Milletimiz bunu yazmıştır. Buna muhatap olanlar, olmayanlar, özellikle de Ciddi bir endişeyle Sayın Başbakan başta olmak üzere 3-5 gün arkasından geçmiş olmasına rağmen açıklanacak ortada artık mızrağın çuvala sığmadığı, telafi edebilecekleri, bir mazeret üretemeyecekleri bir iklim içerisinde ki bu kararlar Türkiye'de MGK'nın sivilleştiğini söyledikleri dönemin ilk toplantısında icra edilmiştir.
Evet.
Tırnak içinde büyük demokrat Cumhurbaşkanımız ki 2007 seçimlerinde Müslüman Cumhurbaşkanı seçiyoruz diyerek yürütülen kampanyanın merkezinde olan bugünkü Cumhurbaşkanımız, büyük demokrat Sayın Başbakanımız tırnak içerisinde. Tırnak içerisinde yine büyük demokrat Genelkurmay Başkanımız Hilmi Özkök Bey. Bütün bu tablo ortaya döküldüğünde ancak iktidar eliyle kendilerine doğrudan bağlı hale gelmiş. Artık özellikle muhafazakar camiamızda da sivil alanı devletleştirdiği hissini ortaya koyacak talimatla bir takım kuruluşların, vakıfların gazetelere reklamlar vererek bir beşinci kol faaliyeti yaparcasına, bir psikolojik harekatın unsuru olurcasına tavır sahibi olduğunu görüyorum ki bu sınavı ama öyle ama böyle bu mevzuya köşesinden bucağından buluşmuş, başta iktidar, başta Sayın Başbakan, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere kaybetmişlerdir. Bugün biz uzunca bir süredir ifade ediyoruz. Demokrasiyi sadece sözde değil, ruhuyla da kendinize bağlı görmeniz lazım. Demokrasiyi konjonktürel bir program olarak görenlerin bugünkü uygulamalardan çıkan netice ortadadır. Basın kısmı neşredilmesi, yayınlanması ile ilgili de tavrı anlayabilmek mümkün değildir. Onların attıkları imzalar suç değil ama bunları yayınlamak suç noktasına meseleyi getirmektedir. Önce bu imzaları milletten özür dilemelilerdir. Ben açık yürekli her yerde söylüyorum. 28 Şubat süreçlerini yürütenler, balyoz süreçlerini yürüten savcılarımız, Ergenekon süreçlerini yürüten savcılarımıza buradan bir kez daha sesleniyorum. Bu meselenin üzerine de gidilmeli ve soruşturmaya tabi tutulmalıdır.
Ki Dursun Çiçek biliyorsunuz.
Bugün hakikaten o işletilen soruşturmalara da altını boşaltabilme imkanı bir takım hukukçular tarafından dillendirilmektedir.
İrticayla mücadele eylem planı nedeniyle içeride.
Bütün bu süreç içerisinde hakikaten kimin ak, kimin kara olduğunu ortaya dökecek bir hadisedir. Adınızın ak olması yetmez. Demokrasi başta olmak üzere, Türkiye'nin yolsuzluk karnesi başta olmak üzere alnınızın da ak olması lazım. Demokrasi anlamında alınların ak olduğu kanaat içerisinde zaten değilim. Demokrasi uzunca bir süredir. Zihni arka planlarına baktığımızda içinden süzülerek geldikleri geleneğin demokrasi meselesine, mefhumuna, kavramına atfettiği değere baktığımızda demokrasiyi bütün kör noktalarından yararlanarak bugün iktidarda olmaları hasebiyle bütün usulsüzlükleri, bütün yolsuzlukları perdeleyecek bir unsur haline getirebilme imkanınız yoktur. O zaman Saddam'ın demokrasisinden de farkınız kalmaz.
Kaddafi'nin demokrasisinden de farkınız kalmaz. Demokrasi dediğimiz rejim hüdayi nabit bir rejim değildir. Ancak doğru kurgularsanız doğruyu üretecek bir mekanizmadır. Bugün iktidarın yargı erkiyle, yasama erkiyle işleyiş ortadadır. Maalesef buralar tamamen bir kişinin şahsı özelinde bir takım tasarruflarla beraber. 2010 yılı referandumda HSYK başta olmak üzere Anayasa Mahkemesi'nin niteliği başta olmak üzere değiştirildi. Referandumla beraber hükümet istedi ama bugün görüyoruz ki hem HSYK'nın yapısından muzdariptir Sayın Başbakan hem Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir takım kararlar neticesinde buralardan muzdarip olduğunu görüyoruz. Burada söylenecek laf gayet nettir. Anadolu tabiriyle ayarını bozduğunuz kantar bir gün gelir sizi de tartar.
Evet.
Bugün ortaya koydukları iddialarıyla hükümette sınanmaktadır ama bu sınavı kaybetmişlerdir. Demokrasi anlayışlarındaki iki yüzlülükleri bu 2004 yılında Ağustos ayında imzaladıkları MGK kararlarıyla beraber ortaya çıkmıştır.
Açığa çık.
Toplumun önüne hangi cüretle, hangi cesaretle çıkıp hala demokrasi havariliği yapmaktadır? Ben anlayabilmekte güçlük çekiyorum. Ne Özal'ın ismini, ne rahmetli Menderes'in ismini kullanmaktan men ediyoruz. Demokrasiyi de ağızlarına almamalarını ifade ediyoruz. Öncelikle milletten özür dilemelilerdir. Millete de bunun hesabını vermelilerdir. Bu anlamda bunu neşretmiş gazeteciye bir takım tehditler savurarak, savcıları görevlerine davet ederek, göreve davet ederek, iktidar olmanın ve Türkiye'deki fiili pratiğe baktığınızda bütün kurumları yargıda dahil olmak üzere yönlendirir hale gelmiş bir yapı adına çok üzüntü verici bir tablo olarak değerlendiriyorum. Zaman zaman yurt dışından, zaman zaman yurt içinden tavır davranışları, belki biraz sonra konuşacağız dershaneler meselesiyle ilgili bile hangi üslup, hangi anlayış içerisinde meseleleri değerlendirdikleri topyekün aslında demokrasi anlayışlarını ortaya dökecek bir zihni arka planın öne düşmesi olarak ben şahsen değerlendiriyorum.
Evet, gireceğiz. Ben şimdi şöyle düşünüyorum. Devletin sırrı olmaz. Elbette bir takım güvenlik kaygıları nedeniyle konuşulan, imzalanan bir takım şeyler sır olarak saklanabilir. Ama bence bir devlet vatandaşından hiçbir şey saklamamalı. Hele hele bir devlet kendisini, varlığını vatandaşına karşı korumamalı. Yani devlet niye kendini vatandaşından korusun? Devlet vatandaşıyla bütünleşirse vatandaşından korkacak hiçbir şey olmaz. Bu yüzden fişlemeleri, hele hele fişleme mağduru bir iktidarın yapması ki bunun 2013 yılında da devam etmesi, sürmesi gerçekten biraz önce söylediğiniz gibi bu milletten özür dilenecek bir hadisedir. Bunu hiç işte Sayın Bozdağ'ın dediği gibi işte toplantının gündemini biz değil dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer belirlemişti falan. Bunlar kaçılacak delikler değildir. Saklanacak delikler değildir. Bunlar kafayı kuma gömme de değildir. Toplantının gündemini Ahmet Necdet Sezer belirlediyse itiraz edebilirdiniz. İktidardık ama muktedir değildik de diyemezsiniz. Eğer siz Mağduriyetten çıkmış bir iktidarsınız. Siz sokaklarda camiye girerken fişlendik diyen bir iktidarsanız o zaman o icraatlara o toplantıda karşı çıkacaktınız. Hiçbir bahanesi, hiçbir gerekçesi olmaz. Bir. İkincisi vatandaşından devletini korumayacaksın. Ya devlet, sen vatandaşından niye korkuyorsun? Vatandaşından korkuyorsan korkulacak iş yapıyorsun demektir.
Şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Türkiye'de kadim bir hastalığımız var. Millete yaslanarak iktidar olanların zaman içerisinde devleti ele geçirme mantığı içerisinde devletin gücünü dayatarak milletine bir takım fikirleri, bir takım düşünceleri dayattığını görüyoruz. Bugün iktidarın da fenafillah noktasında da diyebileceğimiz artık hikmetinden sual olunmaz hale geldikleri inancıyla hem 2010 referandum hem 2011 yılında seçimlerle beraber mutlak bir psikolojik üstünlük içerisinde hesap verecekleri hiçbir mekanizmayı görmemektedirler. Milleti de zaten bir sandık ritüeli içerisinde hapsedilmiş demokrasi, bir milli irade miti içerisinde hapsedilmiş bir anlayışla beraber sorgusuz sualsiz, sınırsız yetki, sıfır denetim mantığı içerisinde yürünmektedir. Bugün devlet sırları ile ilgili bir takım teşebbüslerin olduğunu belirli bir kurula kurularak
Evet, bir kurul kurulacak. 5 bakan ve başbakan karar verecek.
Sayın Başbakan'ın şahsına artık neyin sır, neyin sır olmadığını her şeye karar verdiği gibi bugün orman izinleri alacaksınız, Sayın Başbakan karar veriyor, Başbakanlıktan imza çıkması lazım. Türkiye'de arazi tahsisleri olacak, Sayın Başbakan'ın imzasından çıkması lazım. Belirli ölçeğin üzerindeki bütün ihalelerle ilgili fiili bir denetim yaparcasına böyle bir modeli Türkiye'nin büyüklüğü, Türkiye'nin demokrasisi, Türkiye'nin varlığı kabul edebilme imkanımız yok. Bu açıdan baktığımızda açık toplumdur demokrasi. Devlet birey ilişkileri içerisinde bireyi önceleyen bir mekanizmadır. Bu anlayışı hissetmeyen ama devlet eliyle bir yapısal dönüşümden daha ziyade kurumların başında kendi siyasal çizgisi içerisinde, bir emir komuta zinciri içerisinde, bir siyasal yakınlıkla farklı asabi, bir cemaatimsi diyebileceğimiz, sadece dini referansla değil ama asabiyesi olan dar bir çerçeve içerisinde bir anlayışla Türkiye'yi yönetme gayretleriyle Türkiye karşı karşıyadır. Bunu hiçbir şekilde kabul edebilmek mümkün değil.
Evet.
İfade ettiğiniz fişlemeler çok çok önemli.
Dershaneler konusuna gelelim mi?
Zaman zaman bu kararları imza attık ama uygulamadık gibi hiçbir şekilde anlamsız, söylenenlerin bile vicdanen inanmadığı, gönlen tasdik etmediği, akıllarının yatmadığı bir savunmayı yapabilmelerini hayretle karşılıyorum.
Evet. Yani diyorsunuz ki kendileri bile inanmıyor söylediklerine. Aklı yatmıyor diyorsunuz işte yani.
Aynen akılları da vicdanları da netice itibariyle vicdanlar ortaktır. İnsanlar herkesi kandırabilir ama son tahlilde kendisini asla kandıramaz. Ama bugün İktidar Partisi özellikle gözlerimizi kapatınca Türkiye'de hiçbir meselenin görünmemesini, hiçbir problemin yansımamasını istemektedir. Kendileri görmedikleri gibi bunu başka başka unsurlarında, sivil toplum örgütlerinin de basının da görmemesini istemektedir. Bugün adeta siyasal alanda olduğu gibi Basında da TMSF eliyle bir takım başka havuç ve sopa politikalarıyla beraber mülkiyetlerini değiştirerek, kimilerine resmi mülkiyetini emanet ederek kullanım hakkı kimlerde olduğu malumdur. Bugün işte ATV Sabah'ın hali ortadadır. Show TV'nin, SkyTürk akşam grubunun hali ortadadır. Ortada artık kimseyi istememektedir. Ya ölümüne yanımdasınız ya ölümüne karşımızdasınız demen bir mantık içerisinde demokrasiden bahsedebilme imkanımız yoktur.
Evet.
2013 Türkiye'sinde fişlemeler yapan, geçmişte kapatılma tehditlerini yaşadığını ifade eden bir gelenek maalesef bugün işte dershaneler meselesi de dahil olmak üzere kapatmayı dayatmaktadır. Ben böyle istiyorum mantığı içerisinde hiçbir müzakereye tabi tutmadan
Gelelim dershane konusuna, değil mi? Bir, Demokrat Parti dershanelerin kapatılma demiyorlar, dönüştürülme diyorlar. Özel okullara ve açık liselere, hatta bazı çevrelerin tabiriyle akademik liselere dönüştürülmesi diyorlar. Demokrat Parti kurumsal olarak dershanelerin kapatılmasına karşı mı? Ki merkez sağ bir partisiniz, liberal düşünen, liberal dünyaya açık bir partisiniz. Özel teşebbüsün önüne konan bütün engellerin doğal olarak karşısında olmanız gerektiğini düşünüyorum. Dershane konusunda doğru mu?
çok net bir şekilde sonundan başlayarak geriye doğru gerekçelerini ifade etmem gerekirse böyle bir uygulamanın fiili pratikte uygulanabilme şansı da yoktur. Doğru da değildir. Biz de bunu kabul etmeyiz. Buna taraf da olamayız. Sonuçlarını yasalarla yasaklayarak hiçbir meselenin ortadan kalkmadığını biliyoruz. Meselelerin kökünü, onu üreten sebepleri ortadan kaldırmadığınız müddetçe. Türkiye'de ifade ettiğiniz gibi çok genel anlamda bile baktığımızda ne teşebbüs hürriyeti bakımından, ne hukuk devleti anlayışı içerisinde, ne demokrasi anlayışı içerisinde, hani deriz ya İrab'da mahli yok diye, bu tavrın, bu teşebbüsün anlamlandırılabilir, konumlandırılabilir bir tavır olmadığı kanaatindeyim. Bu zamana kadar anlaşılıyor ki Sayın Başbakan 2004 yılında 25 Ağustos imzaladıkları MGK kararlarından da esinlenerek sadece bugün değil 2004'te biz bu işe karar verdik demesi de oradan başlayarak bir mantığın işlediğini gözler önüne seriyor. Bu mantık içerisinde Türkiye'de eğitim belki de bu iktidarın en fazla tenkit edilmesi gereken politikalarıdır, politikasızlığıdır. 5 tane bakan değişmiş. Her bakan dönemine ayrı bir sistem, ayrı bir düzenleme, reform adı altında bütün merkez teşkilatlarının, taşra teşkilatlarının alt üst edildiği, sadece ve sadece eğitime ayrıldığımız paylar bugün önemli noktalara gelmiştir. Bunu kabul etmek lazım ama hem vatandaşlarımızın bireysel anlamda eğitime ayırdığı paylar, hem de devletin harcadığı payları ortaya koyduğunuzda aynı nispette Türkiye'de bir nitelik ortaya çıkmadığı herkesin kabulüdür. İşte PISA ölçümlerine baktığınızda da ortadadır. Türkiye'de yapılan sınavlara baktığınızda sıfır çeken evlatlarımızın kaderini bile değerlendirdiğinizde bu meseleler ortadadır.
Evet.
Eğitim sisteminin zafiyetinden Ortaya çıkmış fiili bir durumla bu iktidarın 10 yıllık iktidar süreci içerisinde de ikiye katlanmış sayıları, volümleri, bu noktaya gelmiş bir yapıyı bir günde millete hoş görünmek adına, tribünlere oynamak adına yapılan bir adımla beraber onu da aşan bir şekilde çok açık yürekli ifade etmek lazım. Özellikle Fethullah Hoca Efendi grubu diyebileceğimiz hizmet camia olarak da kendilerini tarif eden insanlarımıza karşı siyasal bir hedeflemeyle beraber bu meseleyi bir maşa olarak, bir manivela olarak iktidarın kullandığı gerçeği ortadadır.
Evet.
Ama Türkiye'de eğitim sisteminin sınava giren çocuklarımızın o soruları cevaplandırmak noktasındaki yetersizliğini başka formüllerle eğitim koçluğu yaparcasına dershanelerini kapattığı ortadadır. Elbette bugün fiili varlıkları itibariyle yeniden ele almak noktasında bir değerlendirmeye, eğitim politikaları çerçevesinde tartışarak meseleyi değerlendirmekte bir zarurettir. Ama bugünkü üslupla bunu yapabilme imkanınız yoktur.
Bir şey söyleyeyim.
Çıkış noktanız, saikiniz yanlıştır. Üslubunuz, usulünüz yanlıştır. Neticesi de yanlış olacaktır. Güzel bir Hint atasözü vardır. Hatadan hakikate gidilmez diye. Hatayla başlattığınız süreçte doğruyu bulabilme imkanınız yok.
Bir şey söyleyeyim. Mesela şu tartışma da beni biraz rahatsız ediyor. Yani mesela CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da dedi ki hükümetin söylediği gibi, hükümet diyor ki eğitime yetersiz olduğu için, eğitimin yetersiz olduğu için dershaneleri vardı. Şimdi biz dershanelere ihtiyaç olduğunu düşünmüyoruz, yeterli eğitim veriyoruz gerekçesini savunuyorlar. Mesela CHP liderine sorduklarında dedi ki bakacağız, eğitim sisteminde güzel bir şeyler yaparlarsa elbette destek veririz dedi. Şimdi şu beni rahatsız ediyor. Ya eğitim yetersiz olsa da devlet mükemmel, sorunsuz bir eğitim verse de yine niye kapatıyorsun? Bırak. Belki bir adam gidecek dershanede 24 saat matematik testi çözmek isteyecek. Belki adam matematik profesörü olacak. Yani senin okulda verdiğin 4 saatlik, haftalık 4 saatlik matematik eğitimini dışında adam bozmuş kafayı matematikle, bozmuş kafayı kimyayla gidecek dershanede 12 saat kimya dersi görecek. Şimdi bu çok yanlış bir tartışma. Benim aklım almıyor. Yani eğitim devlete yeterliyse işte dershaneye ihtiyaç kalmaz. Kılıçdaroğlu da buna destek vereceğim diyor. Yani bu yeterli de olsa olmaz.
Şimdi iktidar başta olmak üzere ana muhalefetin, diğer muhalefet partilerin tavırları, eline imkan geçse bir kaşık suda boğacakları insanları bugün bu denklem içerisinde, özellikle iktidar ve hizmet camiasının içerisinde bir Anlaşmazlık, bir çatışma hali ortadadır. Bunu kabul etmek lazım ki bunu iktidar zaten danışmanları aracılığıyla, beyanlarıyla, bir takım siyasetçiler eliyle, sonunda da AB Bakanı Başmüzakereci Egemen Bağış'ın cemaatse cemaatliğini bilsin tavrı noktasına geldiğini görüyoruz. İşte gidin parti kurun, hiçbir şekilde kabul edebilme imkanımız yoktur. Biz şahsen durduğumuz hiza milletin hizasıdır. Burada selin önünden kütük kapalım gayreti içerisinde bir düşük profilli siyasi tercihle meseleye sahiplenmiş değiliz. İnancımız bu doğru çizgiyi doğru koyduğumuz takdirde uzun vadeli bir bakış açısıyla mesele çözülebilir. Bugün dershaneleri kapatacağım diyerek slogan bazında ifade edenlere bugün tam tersini söylediklerini şahsen görüyoruz. İktidar açısından da hiçbir şekilde kabul edebilme, gerekçelendirilebilme, ne insanlarımızın gelir adaletsizliğinden kaynaklı olarak işte bir takım örnekler ki sonra anlaşıldı ki bu örnekler de yanlış, çarpıtılmış örneklerdir. Böyle bir psikolojik algı yaratmak maksadıyla yayın politikalarıyla beraber iktidarın yedeğinde tuttuğu bir takım basın kuruluşlarının adeta psikolojik hareket merkezi gibi davrandığını da bu süreç içerisinde gördük. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'nin hakikaten biraz evvel ekonomiyle ilgili değerlendirmeler yaparken ifade ettik. Ancak dünya ile eklemlenirken üreten bir güç olarak Türkiye eklemlenmelidir. Ürettiğiyle değil, aynı zamanda yurt dışından refah transfer edebilir hale gelebilmenizin yolu beşeri sermayenizi, insan kaynağınızı ki bugün demografik fırsat penceresi olarak değerlendirdiğimiz bu fırsat penceresi illa nihaya devam edecek değildir. Bugün nüfusun kendi kendini yenileyebilme oranı dediğimiz 2.1'lerin biraz da olsa altına düşmüş durumdadır doğurganlık oranları, nüfus artış hızları. Bu açılardan baktığımızda hakikaten sahip olduğumuz insan gücümüzü, gençlerimizi, ülkenin üreten çarklıları her alanda, siyasetinde, iktisadi hayatında, sosyal hayatında nasıl getiririz? Dünyayla rekabet ederken bugün sadece kendi komşusuyla rekabet içerisinde değildir. Dünyayla, dünyanın öbür ucundaki insanlarla, özellikle üretim süreçlerinin parçalı hale gelmiş olması, ulaşım imkanlarının, navlun bedellerinin geçmişle mukayese ettiğimizde görece düşmesi, iletişim imkanlarının artık bu süreçleri çok daha kolay hale getirmesi gerçeğinden hareket ederek bugün Amerika'da telefon açan bir insanın Hindistan'ın Bangalore'sinde karşısına çıkan röntgenleri bile internet altyapısıyla, iletişim altyapısıyla oraya gönderen, sabah kalktığında değerlendirmeleri önünde bulunan bir dünya vardır.
Evet.
Bu dünyadan kopuk Türkiye hayatiyetini devam ettirebilmez. İnsanlarımızın, gençlerimizin geleceğini ilgilendiren bir meselede siyasi bir tartışma yaparak 4+4+4 meselesinde olduğu gibi, geçmişte 28 Şubat dönemlerinde İmam Hatipler meselesi üzerinden meslek liselerini katlettiğimiz gibi bugün de aynı sürecin 28 Şubat'ın ne o 28 Şubat diyebileceğimiz, simetrisi diyebileceğimiz bir anlayışla yürütüldüğü ortadadır. Ne bu fişlemeler kabul edilebilir. Bunu geçmişte askerler yapardı. Bugün gelin görün ki muhafazakar demokrat olduğunu iddia eden bir iktidar yapmaktadır. Kendi karşısına eleştiri getiren herkesi düşman gören bir anlayış içerisinde sınıflayan, deşifre eden, klasörleyen, fişleyen bir anlayış, hangi demokrasiden bahsedebilme imkanınız vardır? Bugün bu açıdan baktığımızda eğitim kalitemiz maalesef başarıyı tesadüflere endekslemiştir. Çok sistematik bir şekilde pozitif bir seleksiyona tabi tutarak nitelikli insanlarını yukarıya doğru taşıyan bir mekanizmadan daha ziyade siyasi bir takım iltimaslarla beraber işte kamuda nasıl değerlendirmeler yapıldığı ortadadır.
Evet.
Türkiye'nin bu anlamdaki lokomotif gücü özel sektörümüz, insanlarımız hem müteşebbislik ruhuyla beraber hem ortaya koyduğu cesaretle fırsatları değerlendirerek Türkiye'yi bir büyüklüğe eriştirmiştir. Devletleri yönetenler de istihdam politikalarınızdan başlayarak, sosyal güvenlik politikalarınızdan başlayarak bugün eğer Türkiye değerlendirmediği takdirde kalkınmışlığını belirli bir noktaya getirmiş, zenginleşmesini belirli bir noktaya getirmiş Batı Avrupa devletleri, gelişmiş ülkelerin yaşlılıkla karşılaştığı gibi Türkiye gelişmişliğini bile getirmeden işte bugün ifade ettiğimiz orta gelir tuzağındaki bir bantta yer alarak yaşlılık olgusuyla yarınlarda karşılaşır. Üretmeyen, ürettiğinden fazla tüketen bir ekonomiyle borçlandırarak iş tüketimle beraber sürdürülebilme imkanınız yoktur.
Borçlanan. Çok ilginç bir memleketiz. Kurdale ile şenlikle icra dairesi açıyoruz mesela. Şimdi icra dosyaları kabardı. Yeni binalara, mekanlara ihtiyaç var.
Üzülerek ifade edeyim, tabii ben Afyonluyum.
Kurdale kesiyoruz.
Afyon'da Sayın Vali ile beraber Baro Başkanı diğer yetkililer açtı. Tabii bir garabet hal, şecaat arz ederken Merdi Kıpti sırkatini söylermiş. Bu tablodan utanması gerekenler, çözüm üretmesi gerekenler maalesef ifade ettiğiniz gibi kurdeleyle şenlik içerisinde.
Evet, icra dairesi açıyoruz. Yani şöyle bir memleket benim hoşuma gitmiyor. Cezaevi kurulacağının müjdelenmesi ve kurdale ile icra dairesinin açılması, vatandaşların fişlenmesi, özel teşebbüsün önüne engellerin konulması, bunlar hoş şeyler değil. Özellikle medya ile ilgili de bir takım sıkıntılar doğdu bu süreçte. Mesela bunları eleştirince AK Parti karşıtı mısın, hükümet karşıtı mısın diyorlar. AK Parti'nin yaptığı icraatlara, birçok şeye, burada ben 300'ün üzerinde program yaptım. Birçok AK Parti iktidar üyesiyle, milletvekiliyle programlar yaptım. Birçok şeyine sivil hayatı geliştiren, vatandaşın üzerindeki devlet baskısını ortadan kaldıran gayretlere destek verdim ama Daha çok sivil hayatı boğan, vatandaşını yakaladığı yerde fişleyen, bir kaşık suda boğmaya çalışan bir devlet anlayışına da karşı olmak gerekiyor. Bir gazeteci, aydın, düşünür, bu işlerle uğraşan biri olarak. Fakat bunu yapınca da AK Parti karşıtı gibi görünüyorsunuz. Yaftalanıyorsunuz. Muhtemelen şimdi biz de fişlendik burada. Şimdi nereye gittiğimi herhalde yazar çizerler ama bunların hiçbir önemi yok. Son sözlerinizi almak isterim. 5 dakikamız kalmış. Son olarak şunu soracağım. Demokrat Parti uzun yıllar yönettiği, uzun yıllar beraber yürüdüğü bu millete yerel seçimlerden önce ne diyecek?
Sizin de yaptığınız değerlendirmeden hareketle birkaç söz söyleyeyim. Sonrasında da yönelttiğiniz soruya cevap vereyim. Demokrasi başında cesur insanların rejimidir. Zaman zaman otoriter rejimleri hatırlatan, totaliter anlayışları hatırlatan Türkiye'de uygulamalar olmuştur. Bugün de maalesef 2013 Türkiye'sinde bunlar yapılır haldedir. Avrupa Birliği projesine baktığımızda Türkiye için önemli bir çıpadır. Hem demokrasisi için, hem iktisadi kalkınması için, hem tercih ettiği işbirliği ortaya koyduğu örgütlenmeler açısından baktığımızda zihni bulanık bir portreyi iktidarın ortaya koyduğunu şahsen ben düşünüyorum. Dış politikayı belki konuşamadık ama Demokrat Parti olarak ifade etmem gerekirse Türkiye hakikaten bir yol ayrımında. Ya iktidarın dış politikasından işte barış süreci olarak tırnak içerisinde ifade ettikleri PKK'yı bölgenin hamisi haline, bölücü başını bölgenin Güneydoğu ve Doğu Anadolu'daki vatandaşlarımızın hamiliği haline getirdiği, o da yetmiyormuş gibi bir dış aktörü Orta Doğu denklemi içerisinde ahbap çavuş ilişkileriyle bir takım kroni kapitalizm uygulaması diyebileceğimiz ilişkilerle beraber Türkiye'nin içindeki bir meselede siyasi taraf yapar hale geldikleri iklim içerisinde ya Türkiye'nin önüne iktidar partisinin koyduğu bu deli gömleğini giyecektir ya da daha demokrat, herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye, herkesin nimet külfet dengesini beraberinde paylaştığı, herkesin eşit fırsatlara sahip olduğu bir Türkiye portresini ortaya çıkaracaktır. Tarihin akışı olumluya doğrudur, güzele doğrudur. O açıdan baktığımızda bu gayretlerin, bu milletin hakikaten kadim bir medeniyet geçmişi itibariyle, üzerinde yaşadığımız toprakların bize bıraktığı miras itibariyle bu meseleler aşar. Ben bu tartışmaların bir yanıyla üzüldüğüm ama bir yanıyla da değerlendirdiğimizde canımızı da sıksa hayırlı tartışmalar olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de bugün Yeniden Cumhuriyeti keşfediyor Türkiye, yeniden demokrasiyi keşfediyor, yeniden laikliğin ne anlama geldiğini keşfediyor. Dünden bugüne, bugünkü iktidarın da içinden süzülerek geldiği siyasal anlayış, laikliği eşittir din düşmanlığı noktasına getiren. Öbür tarafında da laikliği katı bir anlayışla insanlarımızın din ve vicdan hürriyetini ifade edebilmelerinin önünü engelleyecek katı bir anlayışla beraber bu çarpıklık içerisinde Türkiye'de bir rol paylaşımı yapıldığını ben bunun dışına çıkarak insanlarımızın artık bu kayıkçı kavgasından, bu muvazaalı rekabetten dışına çıkarak hakikaten pozitif bir siyaseti ortaya koyabilecek, geleceğini kuşatabileceği, anayasal çerçeve içerisinde yeni bir mutabakat iklimini aradığı. Burada Demokrat Parti olarak en önemli vasfımız sadece oyunu aldığımız kitlelerin değil, alamadığımız kitlelerin de rızasını gözeten bir üslupta sağında solunda çok müfrit anlayışların dışında bütün siyasi hareketlerin müştereğini yakalayabilecek bir üsluba sahibiz.
Evet.
Talip olduğumuz yerel seçimlerle akabinde bu noktadır.
Evet, güzel mesajlar verdiniz, güzel noktaladık. Çok teşekkür ediyorum. Yine bekleyeceğim. Söylediğim gibi güzel Türkçe ile konuşan Türkiye'deki tek siyasi parti liderisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sizinle program yapmak keyif.
İyi yayınlar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.
Dünya değişiyor, Türkiye de değişiyor. Biz değişimi her zaman insan ömrüyle kıyaslıyoruz. Her şeyi gözümüzle göremeyiz ama dünya değişiyor, insanlık, halklar değişiyor, kültürler değişime uğruyor. Bu değişimden payını alabilen, bu değişimi en rahat bir şekilde atlatabilen bir toplum olma düşümüze hizmetler ediyorsunuz parti olarak. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.
Gündem Özel bu akşam son buluyor. Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'la birlikte birçok konuyu ele aldık. Özellikle gündemin sıcak konuları MGK, dershaneler, fişlemeler, bu tür konulara ağırlık verdik ama önemli tırnaklayacağımız, kenara köşeye not edeceğimiz sözler söyledi Sayın Uysal demokrasi açısından. Umarım kulağınıza küpe olur. Şimdilik hoşçakalın.